Kocaeli'nin dünyaya açılan penceresi Kocaeli T V'ye bir tık kadar yakınsınız.
Kocaeli'de yaşanan gelişmeler ve en güncel haberler tüm ayrıntılarıyla kocaeli t v nokta com nokta t r adresinde.
Tarafsız ve objektif yayıncılığın kalite ve hızla buluştuğu tek adres.
Türkiye, Avrupa ve dünya için üretiyoruz. Daima daha iyisi için Nuh Çimento.
İyi günler sevgili izleyiciler. Gün ortası haber bültenine hoş geldiniz. Uzun zamandır vatandaşların şikayetçi olduğu elektrik sayaç değişimi Arslanbeylileri de çileden çıkardı. Vatandaşlar yetkili kurumu haksız para kazanmakla suçladı.
Sevgili Kocaeli T V izleyenleri, şu anda Aslanbey'den sizlere sesleniyoruz ve uzun zamandır aslında da kent gündemin en önemli sorunlarından bir tanesi SEDAŞ ve elektrik sayaçları. Bugün size Aslanbey'den sesleniyoruz. Yanımızda Aslanbey Orta Mahalle Muhtarı Nizamettin Demirsoy var. Öncelikle burada neler yaşandı muhtarım?
Şimdi burada son gelişmeler SEDAŞ'ın bir haksız kazanç elde ettiği şey yaptı.
Son gelişme ne?
Bir de yani gelip sayaçları söküp ne muhtarlarımıza ne vatandaşa bilgi vermeden, bilgilendirmeden bunları alıp gittiler.
SEDAŞ kurumu yetkilileri tarafından evlerindeki elektrik sayaçlarının habersizce değiştirildiğini fark eden Arslanbey mahalle sakinleri sıkıntılarına çözüm bulunmasını istedi. Mahalle sakinleri temsilen konuşan Arslanbey Orta Mahalle Muhtarı Nizamettin Demirsoy, habersizce değiştirilen ve bunun karşılığında ücret alınması yüzünden vatandaşların mağdur olduğunu söyledi.
Evet, alındı. Yani muhtar olarak ben bile yani ödedim ücret.
Evet. İlk önce SEDAŞ'ın burada yapması gereken aboneye bilgi vermesi gerekiyordu. Çeşitli el broşürleriyle veya işte muhtarlar vasıtasıyla Bu şekilde bir işlemin yapılacağı kanuna uygun şekilde kanunun şu maddesine göre vatandaşın bilgilendirilmesi gerekiyordu. Önce SEDAŞ bu bilgilendirmeyi yapmadı. Buraya geldiklerinde gündüz mesai saatleri içerisinde olduğu için genelde insanlar zaten işlerinde güçlerinde olduğu için genelde evde kadınlar vardı. Kadınlara SEDAŞ, SEDAŞ'tan gelen arkadaşların ifadesi çok enteresan. Eğer siz sayacınızı değiştirmenize müsaade etmezseniz büyük cezalarla karşılaşırsınız, sıkıntıya düşersiniz diye tehditvari bir şekilde insanlar çünkü maalesef e, kendi haklarını bilmediğinden dolayı bilhassa hanımlarımız da bu konuda, bu konuda yeterli bir bilgiye sahip değiller. Korku içerisinde bir baskıyla beraber eski sayaçları aldılar, yeni sayaçları taktılar ve so- sonrasında da ortalama kırk beş lira sayaçlara yansıtıldı.
Arslanbey Orta Mahalle Muhtarı Nizamettin Demirsoy, elektrik konusunda oldukça mağduruz. Ev sahiplerinden habersiz, sessizce elektrik sayaçlarımız sökülüyor, yenileri takılıyor, bunun karşılığında faturalarımıza bedel yansıtılıyor. Burada haksız para kazanıyor dedi.
Ben e, sadece sayaç bedelinin e, düşürülmesini değil, eski sayacımın yerine takılmasını istedim. Eski sayacımı da yaklaşık dört gün önce getirdiler, yerine taktılar. E, bu açma e, kesme işlemleri içerisinde e, yirmi lira bir ücret, e, yani o yirmi liranın dışında onu da bana ilk faturada iade edecekler.
Geldik saat değişme. Benim söktüğümüz saati ne yaptılar? Nereye götürdüler? Bana ne yaptılar? yüz seksen milyon elektrik faturası gelmiş. Kimine iki yüz milyon gelmiş. Kaç para değer bu saat?
Gelmişler, sökmüşler, gitmişler, yani kimsenin haberi yok.
üç yüz elli milyon elektrik parası gelmiş. Bana geldi dedi ki arkadaşım buraya bir telefon aç. Oraya telefon açtık, dediler ki bir dilekçe yazın. Dilekçe yazıyor, dilekçenin cevabı gelmiyor.
Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı Yalçın Kuşkan, Umutkent konutlarının belediye çalışanlarına avantajlı bir şekilde satıldığı yönündeki iddiaları değerlendirerek Büyükşehir yönetimini eleştirdi.
C H P İl Başkanı Yalçın Kuşkan, il binasında düzenlediği basın toplantısında Büyükşehir Belediyesi'nin Umut Kent'e yaptığı dairelerle ilgili açıklamalarda bulundu. Basında yer alan Umut Kent'le ilgili haberleri değerlendiren Kuşkan, Büyükşehir yönetimini eleştirdi.
A K P'nin belediye yönetimi ve belediyenin üst düzey yöneticileri için hakikaten umut olmuştur. Neden umut olmuştur? Çeşitli şekillerde sabah sekizde ihale açılıyor, sekiz on beşte bitiyor. sekiz on beşte bitiyor. Biten kimler alıyor? A K P'nin üst düzey yöneticileri, belediyenin üst düzey yöneticisi olan arkadaşlarımız oluyor.
Toplantıda söz alan C H P Büyükşehir Belediye Meclis Grup Başkanı Fahri Örengül de kent konutun sosyal projeler yapmakla yükümlü olduğunu söyledi.
Asıl burada müthiş bir belediyecilik zaafı, müthiş bir aymazlık var. Müthiş bir tüyü bitmemiş yetimin hakkını gözetmeme. Hele din unsuru ağır basarak siyaset yapan insanlar açısından bunu düşünürseniz vay halimize, yani Müslüman kesim artar mı azalır mı ona bakacağız. Zaman ortaya çıkacak. Değerli arkadaşlarım, Umut Kent'te kamu vicdanı sızlamıştır.
Umut Kent'le ilgili başkanımla değerlendiriyoruz arkadaşlarımla. Yargı kendiliğinden harekete geçecektir. Ancak C H P grubu olarak büyük ihtimalledir ki Umut Kent'le ilgili yargıyı harekete geçirecek.
Büyükşehir Belediyesi Meclis Üyesi Ali Haymanalı ise Maşukiye'de yapılan imar değişikliğinin Kartepe'de bulunan otelle ilgili olduğunu iddia etti.
Gelen talep doğrultusunda şöyle göstereceğim size. Şurası eski Maşukiye Belediyesi'nin olduğu yer. Karşısında bir kültür tesis alanı var. Şurada devam eden bir yol aksı var, görüyorsunuz. Bu mevcut hali arkadaşlar. Ve şu hale getiriliyor. Görüyorsunuz. Devam eden bir yol kapatılıyor. Burası çok e, trafik açısından yoğun bir kavşak. Kim için yapılıyor bu arkadaşlar? Kartepe'deki Grand Otel için yapılıyor.
Darıca'da Marmaray heyecanı yaşanıyor. İstanbul'dan başlayarak Gebze'ye kadar uzanacak olan proje, Darıca'ya hem modern ulaşım olanağı hem de yaklaşık on altı dönümlük yeni bir alan sağlayacak.
Marmaray hattının Darıca bölümünde hummalı bir çalışma gözleniyor.
Selamünaleyküm, kolay gelsin. Aleykümselam başkanım, hoş geldin. Ne var ne yok, nasıl gidiyor?
Darıca Belediye Başkanı Şükrü Karabacak çalışmaları yerinde inceleyerek hattın tamamlanmasının ardından ortaya çıkacak on altı dönümlük alanda yeni bir proje üretmeyi amaçlıyor. Toplam yetmiş altı kilometre uzunluğundaki hattın yirmi dokuz Ekim iki bin on üç tarihinde hizmete girmesi planlanıyor.
Ee, Marmaray projesi kapsamında Devlet Demiryolları Bölge Müdürlüğümüzle de görüştük. Devlet Demiryolları'ndan da e, projelerin onaylanmasıyla birlikte inşallah buranın üzerinin tamamını kapatmak istiyoruz. Bu köprünün haricinde e, ulaşımla alakalı kullanacak diğer bölgelerde e, şehir meydanı ve otoparklar şekline dönüştüreceğiz. Trenlerimiz alttan çalışacaklar. Bu boşluğu da, e, bu görüntüyü de bu şekilde telafi etmiş olacağız. Toplamda şöyle baktığımızda Eskihisar'a inen, feribot yoluna inen köprümüzde Darıcamızın istasyon e, girişi olan istasyon köprüsü arasındaki bölgede toplam on beş dönümlük bir meydan kazanıyoruz. İnşallah bunun projelendirilmesi bitti. Şu anda Marmaray ve Devlet Demiryolları'na onaylattıktan sonra da e, uygulamasına e, çok yakın bir zamanda başlayacağız. Tabii Marmaray e, projelerini ve hızlı tren projelerini e, etkilemeyecek şekliyle bu projemizi yapacağız. İnşallah şu anda onayları bekliyoruz.
AK Parti Kocaeli Milletvekili Azize Sibel Gönül, AK Parti Kartepe İlçe Başkanlığı'nca düzenlenen program çerçevesinde ilçede çeşitli incelemelerde bulundu.
AK Parti Kartepe İlçe Başkanı Hasan Kandaz ve ilçe teşkilatı tarafından ağırlanan Türkiye Büyük Millet Meclisi Kadın Erkek Fırsat Eşitliği Komisyonu Başkanı Azize Sibel Gönül'ün inceleme ve ziyaretlerinde Belediye Başkanı Şükrü Karabalık da hazır bulundu.
İstemiyor ki bursunu. Eğer işe girer, sigortalı olursa ödeyecek.
Uzuntarla bölgesinden start verdiği ziyaretlerinde Milletvekili Gönül, Ağasar Dernek lokalindeki kahvaltı ardından S S seksen üç Nolu Kamyoncular Lojistik ve Taşıyıcılar Kooperatifi, S S seksen dört Nolu Otobüsçüler Kooperatifi ve Komek Kurs binasında kursiyerlerle bir araya gelme fırsatı buldu.
Kadının el emeği, göz nuru vergiden muaf. Yani onu sattığınız zaman, onu ticaretini yaptığınız zaman bir vergi ödemiyorsunuz.
Yeşiltepe, Bağdat, İbrikdere ve merkez mahallelerindeki muhtarlık binalarında muhtarlarla da sohbet eden Milletvekili Gönül, esnaf ve kahve ziyaretlerinde vatandaşlara selam verip hatır sordu. Bağdat Mahallesi'nde rahatsızlığı nedeniyle yatağa mahkum olan Sedat Anket'e geçmiş olsun dileğinde bulunan Milletvekili Gönül, üst yapı düzenlemesi yapılan sokaklardaki çalışmalarla ilgili halkın görüşlerini de aldı.
Kocaeli, Kazan, biz kepçe mümkün olduğu kadar beldesinden, mahallesinden, köyüne kadar ulaşmaya çalışıyoruz. Yoğun bir tempoda çalışıyoruz. Bu tempoyu yapmak durumundayız. Çünkü bizim çok yoğun çalışan, çok tempolu çalışan ve millet aşkıyla, insan sevdasıyla çalışan bir başbakanımız var. O yorulmaz.
Acısu bölgesinde esnaflara hayırlı işler dileğinde bulunan Milletvekili Gönül, cumartesi pazarını da gezdi.
AK Parti İl Yönetimi tarafından kesin ihraç istemiyle disiplin kuruluna sevk edilen Mehmet Eryürek, çarşamba günü savunmasını verecek.
Mehmet Eryürek İl Disiplin Kurulu üyelerinin karşısına çıkıyor. AK Parti Derince eski ilçe başkanı Mehmet Eryürek, ilçe kongresinde aday gösterilmeyince olanlar olmuş basın yayın organları ve sosyal medya aracılığıyla İl Başkanı Mahmut Civele'yi adeta topa tutmuştu. AK Parti'nin tüzüğüne aykırı davrandığını gerekçe gösteren İl Yönetimi Eryürek'i geçen hafta kesin ihraç istemiyle İl Disiplin Kurulu'na sevk etmişti. Disiplin Kurulu tebligatı geçtiğimiz günlerde iadeli taahhütlü olarak Mehmet Eryürek'e iletti. Eryürek çarşamba günü saat on dörtte il binasında Disiplin Kurulu üyelerine savunmasını verecek. Savunma daha sonra partinin en yüksek karar organı olan Merkez Karar Yürütme Kurulu'na gönderilecek. Eryürek'le ilgili kesin kararı genel merkez verecek. Konuyla ilgili Kocaeli T V açıklamalarda bulunan Eryürek şu ifadelere yer verdi. Yaşananları Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'a aktarabilmek için ihraç istemi benim adıma iyi oldu. Bunların Başbakanın önüne gitmesini istiyorum. Kesin ihracı İl Disiplin Kurulu veremez. Ben gerekli savunmamı yaparım. Başbakanın söylemi başımızın tacıdır diye konuştu.
İzmit'te dev bir yatırıma daha imza atılacak. Plaj yolu sahiline beş yüz teknelik yat limanı inşa edilecek. Limanın toplam maliyetinin elli milyon euro olacağı tahmin ediliyor.
İzmit Cumhuriyet Mahallesi sahiline dev bir yatırım geliyor. Federal Mogul Fabrikası ile Koruma Tarım arasında kalan elli dönümlük alana yat limanı inşa edilecek.
Cumhuriyet Mahallesi sahilinde yapılacak olan limanın beş yüz tekne kapasiteye sahip olması planlanıyor. elli milyon euroya mal olacak liman, Ülker Grubu, Vefa Küçük ve İbrahim Aracı ortaklığıyla yapılacak.
beş yüz teknelik yat limanının toplam maliyeti ise elli milyon euro olacak. Ülker Grubu Vefa Küçük ve İbrahim Aracı ortaklığında yapılacak olan limanda beş yıldızlı otelden alışveriş merkezine kadar birçok sosyal yaşam alanı yer alacak. Ayrıca yat limanının sol tarafına iki yüz elli balıkçı barınağı yapılacak.
Gebze Belediye Başkanı Adnan Köşker bölgesinde faaliyet gösteren dernek ve sivil toplum kuruluşlarının etkinliklerine katılmaya devam ediyor.
Gebze Belediye Başkanı Adnan Köşker hafta sonunda yoğun mesai harcadı. Cumartesi günü ilk olarak Giresun ili Espiye ilçesi Güneyköy Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği'nin düzenlediği dayanışma gecesine katılan Gebze Belediye Başkanı Adnan Köşker, yaptığı kısa selamlama konuşmasında Gebzelilik bilincinin gelişmesi ve yerleşmesinde hemşeri derneklerinin önemli rol oynadığına dikkat çekti.
Hizmet gösteren kişilerin bir araya gelmesi artık Gebze'yi de aştı. Bir geceydi. Hakikaten ben saz arkadaşlarımıza, başta ustadımıza, çok güzel koro hanımefendilere, beyefendilere tebrik ediyorum.
Köşker'in ikinci durağı Gebze Musiki Cemiyeti'nin konseri oldu. Bir grup Türk sanat müziği severin kurarak çalışmalarını sürdürdüğü Gebze Musiki Cemiyeti'nin Osman Hamdi Bey Kültür Merkezi'nde düzenlenen konserine Gebzelilerin katılımı ve ilgisi yoğun oldu. Pazar gününü de Gebzelilere ayıran Belediye Başkanı Adnan Köşker ilk olarak Anadolu Spor Kulübü'nün düzenlediği cirit müsabakalarına katıldı. Tuzla Eski Belediye Başkanı ve AK Parti İstanbul Milletvekili İdris Güllüce ve Çayırova Belediye Başkanı Ziyaettin Akbaş'ın da katıldığı müsabakalar öncesi konuk vekil ve başkanlarla at sırtına binen Köşker cirit attı. Türk Kızılay'ın Çayırova Şubesi ikinci olan genel kuruluna da katılan Köşker, son olarak Karabük Eflanililer Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği'ne konuk oldu.
Derince Liman İşletmesi'nde kılavuz kaptan olarak çalışan Atilla Karhan, akşam vardiyasında görev yerinin kapısı önünde ölü bulundu. Karhan'ın kalp krizi geçirerek yaşamını yitirdiği tahmin ediliyor.
Derince Liman İşletmesi'nde çalışan evli ve bir çocuk babası kırk sekiz yaşındaki Atilla Karhan, görev yerinin kapısı önünde baygın bir halde bulundu. Karhan'ı bulan yakınları hemen yüz on iki ekiplerini aradı. Olay yerine gelen yüz on iki ekipleri şahsın öldüğünü belirleyince cenaze alınarak Kocaeli Asri Mezarlık Morgu'na getirildi.
İstanbul'da ikamet eden ve her gün Derince'deki işine gelen Karhan'ın herhangi bir rahatsızlığının bulunmadığı, kalp krizinden ölmüş olabileceği üzerinde durulurken, Cumhuriyet Savcısı otopsi yapıldıktan sonra cenazeyi şahsın iş arkadaşlarıyla ailesine teslim etti. Karhan'ın cenazesi İstanbul Erenköy Galip Paşa Camii'nde kılınan cenaze namazı sonrasında Karacaahmet Mezarlığı'nda toprağa verildi. Polis olayla ilgili tahkikatı sürdürüyor.
Aralarında dört yıl önce yaşanan bir kavga nedeniyle husumet bulunan iki ailenin büyüğü gittikleri camide namaz kıldıktan sonra kavga etti. Kavgada Hikmet K isimli şahıs İsmet Başkurt'u bıçaklayarak ağır yaraladı.
Kocaeli'nin tanınmış iş adamlarından eski Kuruçeşme Belediye Meclisi üyesi ve M H P İl Yöneticisi Abdullah Başkurt'un oğlu Özmen Başkurt'la Hamza Eraslan on Nisan iki bin sekiz tarihinde bilinmeyen bir nedenden dolayı tartışmış, tartışmadan sonra gençler arasında husumet başlamıştı. on üç Nisan iki bin sekiz günü Kuruçeşme Meydanı'nda Hamza Eraslan arabasıyla giderken Özmen Başkurt'a hafifçe çarpmış. Özmen duruma sinirlenerek yavaş gitsene diye bağırınca aralarında kavga çıkmış ve kavgada Özmen Başkurt başından ağır yaralanmıştı. Olay sonrası Hamza Eraslan tutuklanmış, Özmen Başkurt ise uzun süre tedavi görmüştü. İki aile arasında bu olay nedeniyle yaşanan husumet yeniden kendini gösterdi. Ancak bu defa kavga edenler genç değil, ailenin büyükleri oldu. İddialara göre Abdullah Başkurt'un babası İsmet Başkurt öğle namazını kılmak için Kuruçeşme Merkez Camii'ne gitti. Namazı kıldıktan sonra tam çıktığı esnada kendisi gibi namaz kılmaya gelen torunu Özmen Başkurt'u yaralayan Hamza Eraslan'ın akrabası olan Hikmet K ile karşılaştı. Şahıslar arasında bir anda başlayan tartışma kavgaya dönüştü. İddialara göre bu esnada Hikmet K. üzerindeki bıçağı çıkararak İsmet Başkurt'un kalbine yakın bir bölgeden yaralayıp olay yerinden kaçtı. Olayı görenler hemen İsmet Başkurt'u özel bir hastaneye kaldırdı. Durumu ağır olan Başkurt hemen ameliyata alındı. Öte yandan olayı gerçekleştirdiği iddia edilen Hikmet K. evinde suç aletiyle birlikte İzmit İlçe Asayiş Büro ekiplerince yakalanarak gözaltına alındı.
Sayın seyirciler, bu haberimizi izlediğinizde bu kadarı da olur mu diyeceksiniz. Gündüz vakti İzmit'in merkezinde bulunan bir cadde üzerindeki esnafın dükkanında bakın iki genç nasıl soğukkanlılıkla hırsızlık yaptı.
İzmit yürüyüş yolu üzerinde bulunan bir dükkanın önünden iki genç yoldan geçen vatandaşları aldırmadan iki dolu tüpü çalarken kameralara yakalandı. Tüpleri gündüz vakti hırsızlara kaptıran iş yeri müdürü Hakan Akatay hala olayın şaşkınlığı içerisinde olduklarını söyledi. Olayın şokunu yeni üzerinden atan şirket müdürü Hakan Akatay diğer esnafları da dikkatli olmaları konusunda uyardı.
Yürüyüş yolundaki bir esnaf diyelim aslında ve kapısının önüne koyduğu, belki de emanet ettiği iki tane tüp ne yazık ki iki tane genç tarafından soğuk akla çalındı.
Kapının önünden gündüz vakti iki tane tüpümüzü almışlar gitmişler. Ne bizim personelimiz görmüş ne çevreden birisi dur demiş. Hani şehir merkezinde olmamıza rağmen Bu şekilde bir güvensiz yerdeyiz. Polise de başvurduk. Hani gereken her şeyi yaptık ama sonuçta bu böyle bir şey ilk defa başımıza geliyor.
Aslında şehir merkezinde olması da esnaf için çok büyük bir kaygı değil mi ya? Bu kadar da kolay mı aslında? O kadar soğukkanlılık.
Bilemiyorum hani nasıl bir şey yapıyorlar, nasıl bir cesarettir.
Cesaret.
İzmit Belediyesi tarafından yeniden düzenlenen Asker Çeşmesi törenle açıldı. yirmi sekiz Haziran Mahallesi'ndeki Asker Çeşmesi'nin açılışına İzmit protokolü yoğun ilgi gösterdi.
İzmit Belediyesi tarafından yeniden düzenlenen Asker Çeşmesi törenle açıldı. Park Bahçeler Müdürlüğü'nce yirmi iki bin lira harcanarak yeni baştan düzenlenen çeşmenin açılışında konuşan Belediye Başkanı Nevzat Doğan, tarihi değerlere sahip çıktıklarını söyledi.
Anlattılar. Buradan askerlerimiz kışlaya giderken, cephaneliğe giderken işte su içermiş, matarasını doldururmuş, elini yüzünü yıkarmış, böyle bir hatıra var. Ve o zaman dedik bizim askerimizin adını geçtiği her yer çok önemlidir bizim için.
Mahalle Muhtarı Mukadder Mengül de Doğan'a yapılan hizmet için teşekkür etti. Konuşmaların ardından Asker Çeşmesi'nin açılışı protokol tarafından yapıldı. Açılış sonunda vatandaşlara etli pilav dağıtıldı.
iki bin on iki yılı Gebze Belediyesi Zabıta Müdürlüğü için denetim yılı oldu. Gebze Zabıta Müdürlüğü iki bin on iki yılında beş bin altmış iş yerini denetledi.
iki bin on iki yılı Gebze Belediyesi Zabıta Müdürlüğü için denetim yılı oldu.
Ramazan dolayısıyla zaman zaman test ediyoruz.
Gebze Belediye Başkanı Adnan Köşker'in talimatıyla iki bin on iki yılında gıda denetimlerine hız veren Zabıta Müdürlüğü'ne bağlı ekipler yıl içerisinde beş bin altmış iş yerini ziyaret etti. Gebzelilerin hijyenik şartlarda üretilmiş sağlıklı gıdalar tüketebilmesi için denetimlerini sıklaştıran Gebze Belediyesi Zabıta Müdürlüğü ekipleri tarafından insan sağlığını tehdit eden bin yedi yüz altı adet gıda maddesi imha edildi. İki gıda mühendisinin de yer aldığı üç denetim ekibiyle iki bin on iki yılının kentin dört bir yanında iş yerlerini ziyaret eden Zabıta Müdürlüğü tarafından Ercüman kararı ile iş yeri açma ve çalıştırma ruhsatı bulunmayan iki yüz kırk beş ve mevzuat gereği sağlanması gereken şartların sağlanamaması ile ilgili on sekiz iş yerine ceza kesilirken toplamda iki yüz altmış üç iş yerine cezai işlem uygulandı.
Araçları yok. Kendi arabalarıyla yapıyorlar. Orada bir şeyleri var.
Gebze Belediyesi tarafından temiz gıda için belediye esnaf el ele sloganıyla hayata geçirilen Gıda Güvenliği Okulu'nda çeşitli esnaf kollarında yeni gıda kanunu ve iş yerinde aranan şartların yanı sıra uymaları gereken hijyen ve temizlik kuralları sinevizyon eşliğinde eğitimler veriliyor.
Gençlik ve Spor Bakanlığı, Türkiye Atletizm Federasyonu ve Darıca Belediyesi tarafından düzenlenen Türkiye Cross Şampiyonası, ülkemizin değişik bölgelerinden dört yüz seksen sporcunun katılımıyla Darıca'da yapıldı.
Yıldızlar kadın erkek, gençler kadın erkek, yirmi üç yaş altı ve büyükler olmak üzere dört kategoride yapılan Türkiye Cross Şampiyonası'nda sporcular aynı zamanda dereceye girerek milli takımlara seçilebilmek için kıyasıya yarıştılar. Yarışmalarda kısa bir selamlama konuşması yapan Darıca Belediye Başkanı Şükrü Karabacak, Atletizm Federasyonu ile birlikte düzenledikleri organizasyonda Türk atletizmine destek vermek için ellerinden gelen çabayı gösterdiklerinin altını çizdi.
Ediyorum. İnşallah önümüzdeki yıllar içerisinde de yine sizleri Darıca'da hep birlikte ağırlayacağız. Daha büyük organizasyonlar diyoruz. Saygılar sunuyorum.
Türkiye Atletizm Federasyonu Başkanı Mehmet Terzi ise yaptığı açıklamada bu şampiyonanın kendileri için çok önemli olduğunu belirterek yarışlar sonucunda milli takımda yer alacak sporcuların seçileceğini söyledi.
Sayın Belediye Başkanımız, Darıca Belediye Başkanımız Şükrü Karabacak olmak üzere ekibine ben özellikle teşekkür ediyorum. Daha önce Balkan Cross Şampiyonası'nı gerçekleştirmiştik. Darıca Yarım Maratonu'nu gerçekleştiriyoruz.
Geleceğin yıldız adayları arasında gösterilen dört yüz seksen sporcunun ter döktüğü müsabakalarda Darıca Belediyesi Eğitim ve Spor Kulübü atletlerinden Sabahattin Yıldırımcı genç erkeklerde birinci olurken Adem Karagöz ikinciliği elde etti. Yıldız erkeklerde ise Onur Aras ikinciliği elde ederek milli formayı giyme şansını yakaladı.
Kocaeli Gümüşhaneliler Vakfı Başkanı Hamit Örgüç ve eski başkanlar yemekli toplantıda bir araya geldi. Toplantıya katılan İzmit Belediye Başkanı Nevzat Doğan, birlik ve beraberliğin önemine değindi.
Kocaeli Gümüşhaneliler Vakfı Başkanı Hamit Örgüç, vakfın kurucu başkanı Ertuğrul Kemaloğlu, eski başkanlar Bünyamin Dal, İsa Taş, Habib Yılmaz, Kenan Yalçın, İzmit Belediye Başkanı Nevzat Doğan ve Tüysüzler Şirketler Grubu Yönetim Kurulu Başkanı Adem Tüysüz, vakıfta birlik sağlamak adına toplantıda buluştu. Vakfın eski başkanları ile bir araya gelen İzmit Belediye Başkanı Nevzat Doğan, herkesin dünya mücadelesi içinde olduğunu, böyle dernek çatısı altında birlik ve beraberliğin önemli olduğunu hatırlattı.
Gibi bu konuya gönül veren kişilerin duruşunu da izliyorlar ve merak ediyorlar. Onun için buradaki tablo önemli bir tablo. Ben teşekkür ediyorum. Bunu düşünmeniz ve arkadaşların gelip katılması, beni de davet ettiniz. Ben çok sıkıştırdım programın arasına ama iyi ki gelmişim.
Sevgili izleyiciler, bu haberle bültenimizin sonuna geldik. Önce hava durumu, ardından spor haberleri ekranlarınızda olacak. Şimdilik hoşça kalın.